Ben soruyorum, bunlar çevreci mi? Tarihe saygıları var mı yok mu? Atatürk Kültür Merkezi için bu ahlaksızlar, bu sahtekarlar ne dediler? 1960'lı yıllarda yapılmış Atatürk Kültür Merkezi için dediler ki ya Atatürk'ün emanetidir bu Atatürk Kültür Merkezi. Ya be vicdansızlar. Atatürk ölmüş 1938 yılında, bu bina yapılmış 1960'lı yıllarda. Atatürk'ün nereden emaneti oluyor o bina? He, biz Atatürk Kültür Merkezi ismini verdik buraya. Dolayısıyla Atatürk'ün emanetidir. Peki o zaman şimdi Yeşilköy Havalimanı'nda da aynı hokkabazlığı yapıyorlar. Atatürk Havalimanı'nın isminden Atatürk'ü çıkartmak için İstanbul Havalimanı'nı yaptılar diyorlar. Yani 20 milyar dolarlık, 30 milyar dolarlık bir yatırımı sırf Yeşilköy'deki havalimanının ismindeki Atatürk'ü çıkartmak için yaptı bu iktidar diyebilecek kadar şapşal, diyebilecek kadar aptal insanlar bunlar. O zaman işte bir gazeteci çıkıyor, diyor ki biz Tercüman gazetesini kapattırmamak için Kenan Evren'e yalakalık olsun diyerekten bir teklif getirdik. Yeşilköy Havalimanı'ydı oranın ismi. Yani 1910'larda açılmış evet o Yeşilköy'deki havaalanı ama Atatürk hayattayken Atatürk Havalimanı değil orası. Bu yalakalar o kadar yalaka ki Atatürk'ün kendisinin bile Atatürk Havalimanı diye isim koymadığı bir alana kendileri, hem de ne zaman? Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki lafından birisi, siz darbecileri yargılasanıza diyordu. Kenan Evren'i yargılasanıza diyordu. Yargılanmaya başlayınca hasta adamı yargılıyorlar dedi. Esas darbecileri kimlerse onlar yargılayın dediler. Kenan Evren darbe anayasasını değiştirsenize dedi. Tayyip Erdoğan çıktı, hadi bakalım değiştirelim dedi. Hem de komisyonu kurarken de AK Parti'nin 300 milletvekili vardı. CHP'nin 120 milletvekili vardı. Bizden de bir üye, sizden de bir üye gelsin dedi komisyonda. Böyle yapalım dedi. 70 madde değiştirildi. 3 maddeye geldiler, takıldılar. Biz değiştirtmeyiz dediler. Darbe anayasası bugün hala 1980 darbe anayasası hala yürürlükteyse Kemal Kılıçdaroğlu CHP sayesinde yürürlüktedir. Ama o Kenan Evren'e böyle karşı çıkar gibi görünen Kemal Kılıçdaroğlu, Atatürk'ü istismar etmiştir Kenan Evren diyen Kemal Kılıçdaroğlu ve solculara bakın, Cumhuriyet'e bakın, Bir Gün'e bakın. Kenan Evren'i Atatürkçü olarak kabul etmezler. Kenan Evren'in Yeşilköy Havalimanı'na verdiği Atatürk ismini ise öyle bir yapışmışlar ki biz bırakmayız. Biz darbeci Kenan Evren'e yapışıyoruz aslında. Darbeci Kenan Evren'in şahsında Atatürk istismarcılığını havalara göklere çıkartmamız lazım dercesine Atatürk ismini biz buradan kaldırtırmayız diyorlar. Yani kaldıran